Evet, merhaba çocuklar. Bugün sınıfımızdaki gibi öğretmen gelince ayağa kalkıyordunuz ya. Haydi bakalım herkes ayağa. Evet. Günaydın çocuklar. Nasılsınız? <laughs> Evet, oturun bakalım. Şimdi dersimiz Türkçe. Türkçe dersimizde noktalama işaretleri ve yazım kuralları konumuzu hep birlikte işleyeceğiz sizlerle. Evet. Siz de biliyorsunuz ki noktalama işaretleri benim en çok dikkat ettiğim, değil mi? Yazım kuralları, noktalama işaretleri en çok önem verdiğim konulardan en önemlisi bir tanesi hatta. Değil mi canlarım? Evet. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Çünkü çocuklar noktalama işaretlerini neden kullanırız? Duygu ve düşüncelerimizi daha iyi ifade etmek için, okumamızı ve anlamamızı kolaylaştırmak için noktalama işaretlerini kullanırız. Eğer noktalama işaretini kullanmazsak karşımızdaki kişiye duygumuzu ve düşüncemizi düzgün bir şekilde ifade edemeyiz çocuklar. Ve tam olarak anlatamayız ifade etmek istediğimiz duyguyu, düşünceyi. Evet. Şimdi bakın. Nokta, virgül, soru işareti, ünlem, kesme işareti gibi noktalama işaretlerinin kullanıldığı yerleri, nerelerde kullanıldıklarına örneklerimizle birlikte bir bakalım. İlk önce nokta. Mesela bakın çocuklar, burada bir cümle var. Ben okula gittim. Gördünüz mü? Ben okula gittim diye bir ifade kullanmış ve sonuna ne koymuş? Nokta koymuş çocuklar. Demek ki normal bir cümle kullandığımız zaman, normal bir duygumuzu ifade ettiğimiz zaman o cümlemizin sonuna nokta koymamız gerekiyor. Evet, şimdi sizlerden şunu istiyorum. Herkes videoyu durdurup normal bir cümle kursun ve sonuna nokta koysun. Hadi bakalım.
Evet. Yaptınız mı? Evet, şimdi açtınız tekrar videomuzu. Normal bir cümle istiyorum ve sonuna da nokta koymanızı istiyordum. Bakalım burada ne varmış? Ali kalem aldı. Bakın, Ali kalem aldı. Normal bir cümle. Güzel bir şekilde düşüncesini ifade etmiş ve sonuna da nokta koymuş. Siz de böyle yaptınız değil mi canlarım? Evet. Şimdi virgüle geçelim bakın. Virgül. Virgül de sıralanan kelimelerin aralarına onları ayırt etmek için virgül kullanıyoruz çocuklar. Sıralanan kelimeler. Mesela nedir? Pazardan elma, armut aldık. Mesela bunu şöyle söyleyemeyiz çocuklar. Pazardan elma armut aldık. Bu şekilde okuyamayız. Elma ve armut arasına virgül getirmemiz gerekiyor ki böyle okurken o orada çok kısa bir hafif bir şekilde bir nefeslenelim, hafif bir şekilde duralım. Pazardan elma armut aldık. Pazardan elma armut aldık diye okuyamayız orayı. Tamam mı canlarım? Evet. Şimdi sizlerden yine aynı şeyi istiyorum. Videoyu durdurup virgül kullanılan bir cümle kurmanızı istiyorum. Evet, bekliyorum. Durdurun bakalım. Evet. Yaptınız mı? Hadi bakalım burada ne yapmış? Kırtasiyeden kalem, silgi aldım. Bakın, kalem ve silgiyi birbirinden ayırt etmek için aralarına virgül koymuş. Gördünüz mü canlarım? Evet. Hatta şöyle kalemimizde de ben size göstereyim. Kırmızı kalemimizi alalım. Gördünüz mü? Kırtasiyeden kalem, silgi aldım. Evet. Soru işaretine geldik. Soru işareti çocuklar, soru sorduğumuz cümlenin sonuna koyulur. Yani o cümlede bir soru sorma anlamı var mı? Soru anlamı çıkıyor mu ortaya çocuklar? Soru anlamı varsa soru işareti koyuyoruz. Okuduğunuz cümlede herhangi bir soru sorulmuyorsa sonuna soru işareti koyamazsınız. Mesela örnekteki gibi, ne zaman geliyorsun? Bakın burada herhangi birisine soru sormuş değil mi? O zaman sonuna ne koyuyoruz? Soru işareti koyuyoruz. Ne zaman geliyorsun? Bunu şu şekilde okuyamazsınız. Ne zaman geliyorsun? Bu olmaz değil mi? Soru soracak. Ne zaman geliyorsun? Evet. Hadi bakalım. Videoyu durduruyoruz. Soru işareti kullanılan bir cümle kuruyoruz. Bekliyorum.
Evet. Buldunuz galiba. Değil mi çocuklar? Haydi bakalım. Bakalım. Ece nereye gitti? Evet. Bakın burada da bir soru soruyor. Soru anlamı var. Değil mi? Ece nereye gitti? Nereye? Ne zaman? Değil mi? Bakın bunlar hep soru sorarken kullandığımız kelimeler. Kim, ne, neden, değil mi çocuklar? Bunları unutmuyoruz. Soru sorarken bunları kullandığımız zaman da zaten soru işareti kullanacağımızı sonuna bunu bilmemiz gerekiyor. Evet. Ünlem. Ünlem. Evet, ünleme bakalım şimdi de. Evet. Ünlem de çocuklar heyecanlı, coşkulu, çok telaşlı, korkmuş anlamı veren cümlelerin sonuna ünlem işareti koyulur. Mesela burada olduğu gibi İmdat, yardım edin. Evet, bakın sonuna ne koyulmuş çocuklar? Ünlem işareti. İmdat, yardım edin. Bakın burada bir telaş var, yardım isteme var, korku var değil mi? Heyecan var belki de. Evet. Hadi bakalım. Şimdi de sizlerden bekliyorum. Kapatalım, durduralım videoyu. Ünlem olan bir cümle istiyorum sonunda. Evet, yaptınız galiba. Evet, buraya bakalım. Burada da yaşasın kazandık. Bakın burada da coşku var. Büyük bir sevinç var. O zaman onun sonuna da ne koymuşuz? Ünlem işareti koymuşuz. Gördünüz mü? Tekrar edelim. Heyecan, coşku, korku, telaş, büyük mutluluk anlamı veren cümlelerin sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Evet. Şimdi de bakalım. Kesme işaretimize geldik çocuklar. Kesme işaretini çocuklar, özel isimlerimizi öğrendik sizlerle. Özel adları, özel isimleri öğrenmiştik değil mi çocuklar? Özel isimlere herhangi bir ek getireceğimiz zaman o gelen eki kesme işaretiyle ayırırız çocuklar. Mesela şöyle bir cümle kuralım. Evet. Şöyle bir cümle. Evet.
Bir yanlışlık var galiba çocuklar. Heh. Bugün ne diyelim? Ebru'nun doğum günü diyelim. Bakın Ebru nedir çocuklar? Ebru özel isim, değil mi? Ebru'nun yazacağım ben. Ebru'nun. O zaman gelen nun ekini neyle ayırmam gerekiyor? Kesme işaretiyle. Ebru'nun doğum günü. Sığmadı. Alta şöyle görmeniz için şöyle yazacağım. Normalde bu şekilde yazılmaz. Tamam mı çocuklar? Bugün Ebru'nun doğum günü dedim mesela. Evet, bakın Ebru özel isimdi. Sonra nun ekini getirdim ama o eki Ebru'ya bitişik yazamam çocuklar. Şu şekilde yazamam bakın. Ebru'nun bu şekilde asla yazılmaz. Kesinlikle asla özel isimlere gelen ekleri böyle bitişik yazmayın çocuklar. Ebru kesme işareti, nun ayrı yazılacak. Tamam mı canlarım? Özel isimlere, hangi özel isim olursa olsun çocuklar, şehir isimleri olsun, bakın Ankara demiş mesela burada, İnsan ismi olsun, herhangi bir özel isim olsun, okul isimleri olsun, hiç fark etmez. Özel isimlere gelen ekler mutlaka kesme işaretiyle, bakın kesme işaretiyle ayrılır. Ve kesme işareti çocuklar, bakın şöyle hepsini bir silelim. Şöyle göstermek istiyorum. Kesme işareti, iyi bakın, Ankara kelimesine bakın. Ankara, gördünüz mü? Ankara'nın üst kısmına kesme işareti koyuyoruz çocuklar. Üstüne. Şu gelip de altına koyarsanız o virgül olur. Lütfen. Böyle bu şekilde olmaz. Ankara yazısının üst kısmına. Yani şu çizgimiz var ya, üstteki çizgi. O üstteki çizgiye doğru. Tamam mı canlarım? Evet. Lütfen bu kesme işaretini koyarken şu şekilde yapmayın. Mesela şöyle Ankara Ya ayıracağız ya çocuklar. Şu A'nın hemen yanına yapmayın kesinlikle. Lütfen. Bakın. Kesme işareti bu şekilde olmaz çocuklar. Ne yapıyoruz? Daha da yukarıya. Nereye? Hemen bir bakalım. Şu silgimizi alalım. Evet, pardon. <laughs> Hepsini silelim. Tekrar yazalım. Ankara. Şu yukarı bakın çocuklar. Çizgiye doğru. Gördünüz mü? Ankara. Ya yazacaksınız ya çocuklar. Ya'yı biraz ayrı yazacaksınız. Gelip de yine bunun dibinden yazarsan o zaman kesme işareti yaptığının bir anlamı kalmaz. Tamam mı bir tanelerim? Lütfen. Lütfen buna dikkat edelim. Tamam mı? Evet. Kesme işaretini yaptıktan sonra yukarı doğru birazcık boşluk bırakarak yazıyoruz. Ha, çok fazla boşluk bırakmıyoruz tabii ki. Birazcık. Ankara'ya. Tamam mı canlarım? Bakın. Evet. Gördünüz mü? Lütfen buna dikkat edin. Bunlar yazım kuralları. Bu kurallara dikkat ederseniz yazınız güzel olur. Dikkat etmezseniz o zaman çok karışık, kötü bir yazıya sahip olursunuz ki ben böyle bir şey ister miyim? İstemem, değil mi? Öğrencilerimin yazılarının çirkin olmasına asla müsaade edemem. Evet. Şimdi videoyu durdurup kesme işareti kullanılan bir cümle kurmanızı istiyorum. Hadi bakalım, bekliyorum. Evet. Buldunuz galiba, değil mi çocuklar? Hadi bakalım. Şimdi buradakine bakalım. Kendinizinkiyle karşılaştırın. Ela Bursa'da, bakın Bursa'da yaşıyor. Bursa demiş. Bursa'nın yukarısına kesme işareti koymuş ve da'yı birazcık ayrı yazmış. Gördünüz mü? Bursa'da yaşıyor. Çünkü neden çocuklar? Bursa özel isim. Tamam mı canlarım? Evet. Etkinliklerimize bakalım. Verilen noktalama işaretlerinin adlarını yazalım. Hadi bakalım. Hemen gösterdiğimi siz söyleyin. Evet, bu nokta. Aferin. Bu virgül. Aferin. Karışık soracağım. Şu. Evet, soru işareti. Evet. Bu Hadi bunu bilin. Evet, daha önceden anlatmıştım ben size. Neydi bu? Neydi, neydi, neydi? Konuşma çizgisiydi, değil mi? Evet. Şimdi söyleyin çocuklar. Evet, aferin, ünlem. Bu? Aferin, kesme işareti. Çok güzel. Şimdi bakalım. Tanımı verilen noktalama işaretlerinin hangileri olduğunu tahmin ederek işaretleri yazalım çocuklar. Verilen daireler var ya, başlarındaki dairelere o işareti yazacağız. Mesela birinci cümlede acaba hangi noktalama işaretinin tarifi verilmiş? Evet, tanımı verilmiş. Tamamlanmış cümlelerin sonuna gelirim. Tamamlanmış cümlelerin sonuna gelirim. Nedir bu çocuklar? Hani yarım kalmayan, tamamlanan, biten cümlelerin sonuna ne getiriliyordu? Ne getiriliyordu? Evet. Hadi bakalım. Nokta. Değil mi? Evet. Şimdi ikinciye bakalım. Sıralı cümlelerin ve aynı görevde kullanılan sözcüklerin arasına gelirim. Sıralı cümleler. Hani ne yapıyorduk? Sıra sıra gelen kelimeler vardı. O kelimeleri hani birbirinden ayırmak için biz ne kullanıyorduk? Virgül. Değil mi çocuklar? Evet. Virgül kullanıyorduk. Evet. Bir dakika. Evet. Evet çocuklar, virgül. Soru cümlelerinin sonuna gelirim. Zaten adı üstünde soru cümlelerinin sonuna ne gelir? Soru işareti gelir. Korku, sevinç, şaşırma gibi ifadelerin yer aldığı cümlelerin sonuna gelirim. Neydi bu çocuklar? Ünlem. Özel adlara gelen çekim eklerini ayırmak için kullanılırım. Özel adlara gelen ekleri nasıl ayırıyorduk çocuklar? Neydi? Kesme işaretiydi değil mi çocuklar? Yukarıya, değil mi? Yukarı. Evet, çok güzel. Bakıyoruz. Verilen noktalama işaretlerinin yer aldığı cümleler kuralım diyor çocuklar. Hadi bakalım. Şimdi nokta verilmiş. Videoyu durdurup nokta sonunda nokta olan bir cümle istiyorum sizden. Düşünmenizi istiyorum. Evet. Hadi şimdi kendi cümlenizle bunu karşılaştırın. Dün akşam uyuyamadım. Bakın tamamlanmış bir cümle var ve sonuna ne konuldu? Çocuklar nokta koyuldu. Gördünüz mü? Hı.
Virgül olan bir cümle istiyorum. Hadi bakalım. Evet, açtınız videoyu. Hemen karşılaştırın. Annem atkı, bere, eldiven aldı. Bakın, atkı, bere, eldiven kelimeleri sıralı cümle, sıralı kelime çocuklar. Sıra sıra gelmiş, ard arda gelmiş sıra isimler. O isimleri birbirinden ayırmak için virgül kullanıyoruz. Hadi bakalım, soru işareti olan bir cümle istiyorum. Saat kaçta geliyorsun? Soru sormuş ve sonuna soru işareti koymuş. Şimdi de ünlem olan bir cümle istiyorum sizden. Videoyu durdurup. Evet çocuklar, galiba yaptınız. Yetişin, hırsız var. Bakın burada da yine heyecan, korku, değil mi? Sonunda ne olur o zaman? Ünlem olur. Burada da çocuklar konuşma çizgisini görüyorsunuz. Konuşma çizgisinin olduğu bir cümle. Konuşma çizgisini çocuklar birisi konuşurken konuşma çizgisini koyuyorduk. O zaman birisi konuşuyormuş gibi yapıp da bir cümle kuracaksınız ve en başına konuşma çizgisi koyacaksınız. Yani bugün bunun olduğu gibi. Bakın burada konuşma çizgisi var. Birisi konuşuyor. Bugün maça gelecek misin? Sonunda soru işareti olduğu için, soru cümlesi olduğu için soru işareti koymuş. Normal bir cümle olsaydı nokta koyardık veya ünlem farklı bir şey. Ama başına konuştuğu için, birisi konuştuğu için konuşma çizgisi koyuyoruz. Tamam mı canlarım? Evet. Şimdi bakalım. Aşağıdaki cümlelerde kutuların içine gelmesi gereken noktalama işaretini koyalım diyor. Evet. Çocuklar, ben burayı bakın 5. sorudan itibaren ve arkasında bir bulmacamız var. Bu kısmı size ev çalışması olarak vermek istiyorum. Tamam mı canlarım? Evet, ev çalışması. Hadi bakalım. Burayı güzel bir şekilde yapın. Bir önceki sayfadan 5. ve 6. sorumuzu da unutmuyoruz. Tamam mı canlarım? Noktalama işaretlerini hangi cümleye ne gelecekse onları bulacaksınız zaten. Öğrendiklerimize göre güzel bir şekilde yapıp noktalama işaretlerini güzelce öğrenin. Hadi bakalım, görüşmek üzere canlarım. Kendinize iyi bakın.